Burası Kızıllarhan'da Gavırt Deresi. Maalesef görmüş olduğunuz gibi İprala Barajı'nı besleyen derenin hali gördüğünüz gibi. Çocukluğumda buralarda hem yüzmeye gelirdik hem de balık tutardık. Maalesef damla su yok. Yazık. Rabbim bizlere acısın. Biz kendi kendimize acımıyoruz. Evlatlarımızın geleceğini yok ediyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle kavurttu. Boğazını da çekeyim. Allah sonumuza hayır getirsin.